Bu sene annem girdi sınava, seneye ben gireceğim inşallah. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Şimdi bekliyoruz annemi. Nasıl bir puan yapacak hiçbir fikrim yok. Heyecan var. Seneye ben de gireceğim için ekstra bir heyecan var. Umarım iyi bir motivasyon olur bana da annemin başarısı. Hadi hayırlısı diyelim, bir şey diyemiyorum şu anda. Deneme yapmak istedi, kendi deneyecek. Özellikle edebiyatta ben başarılı olacağını düşünüyorum açıkçası. Onun dışında ben diğer şeylerde çok emin değilim ama bakacağız artık. Annem hukuk okumak istiyor.
Bakırköy'de oturuyorum. E, işte kızıma geldim ben de, e, bekliyorum onu.
Başarılar diliyorum. İnşallah zihin açıklığı versin Rabbim diyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Çalıştı sayılır. Çalıştı sayılır. Yani bir artık bilmiyorum, artık sonuçları bekleyeceğiz.
Annemi bekliyorum. O girdi. Çok çalıştı. Heyecanlı. Ben de heyecanlıyım. Onu bekliyorum. İnşallah bütün öğrenciler istekleri yeri kazanırlar. Hepsine şans diliyorum. Dua ediyorum hepsi için. Başarılar.